Böylelikle hakkımdaki planlarından haberim oldu küçük hanım. Cenk Bey ne yapıyorsunuz burada? Ne yani burada olamam mı? Bu eski ve küçük evde ne işiniz var? İsterseniz sizi villama davet edebilirim. Belki orada projem hakkında konuşuruz. Bakın sizin villanız çok lüks olabilir. Fakat ben Can Bey'in bu mütevazı evinden çok memnunum. Ee, bakın mesela şu koltuk. Çok basit görünüyor değil mi? Aslında ne kadar büyük, rahat, ne kadar konforlu, büyük, rahat ve konforlu. Sen bu yüzden beni istemedin. Siz ikiniz. Anladım, anladım, <laughs> anladım. Yanlış, bir şey mi söyledim? Bu kadın bir şeyler yanlış anladı galiba. <laughs> Can Bey, ben daha fazla sizi rahatsız etmeyeyim. İyi günler. Kaan, ne işin var burada? Can, seninle konuşmam lazım. Can, hastane ve ilaç sektörü işine ilgileniyorum. Bahar'ın dedesinin süresi sık sık yakından takip ettim. Bir şey buldum. çok güzel. <laughs> Sonunda geldin. Neyse seni tanıştırayım. E, bu can benim çok yakın arkadaşım. Merhaba. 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 Doğum günün kutlu olsun. Ağır. Teşekkür ederim. Rica ederim. Aa Eğlenceli bir parti ya. Ben neden davet edilmedim? Çünkü burası özel bir parti. Öyle her elini kolunu sallayan giremiyor. Ya dur bir güzelim dur. Bugün senin doğum günün değil mi? Sana bir hediyem var. Getir. Kolye için çok ciddi rakamlara dedim. ve onu taşıyabilecek tek kadının bahar olduğunu düşünüyorum.